Sana sıkıntı yok demiştim. Bak ben çözdüm her şeyi.
Yani ben araya girmeseydim biraz zor çözerdim de neyse.
Asıl sen araya girmeseydin daha kolay çözerdin be. Hem iki yüz lira da cebimde kalırdı. Ama neyse. Canınız sağ olsun Neslihan Hanım.
Kerem burası nasıl bir yer ya?
Söyledim ya sana. Kafese dövüşçü seçiyorlar burada.
Şahin'i görebiliyor musun?
Şahin'i değil ama şeytanı görüyorum. Baksana. Cehennemin tam ortasında.
Şahin de buralardadır o zaman. Yürü gidelim.
Nesli, Kerem, ne işiniz var burada?
Asıl senin ne işin var burada Şahin? Yürü gidiyoruz.
Nesli, olan oldu. Para aldım, söz verdim. Büyük olay çıkar. Ben geleceğim, işim bitsin. Siz salona gidin, geldiğimde konuşuruz.
Şahin saçmalama ya. Bırakamam seni burada, yürü.
Nesli, vallahi bırak.
Nesli, bacım senin ne işin var burada ya? Lan sen mi getirdin bacım buraya?
Fazla kalmayacağız Kado. Şahin'i alıp gideceğiz.
Öyle mi? Nereye gidiyorsun ya? Daha karpuz keseceğiz biz.
Şahin yürü gidiyoruz. Bastı beni burası iyice.
E basar tabii. Sen böyle yerlere alışık değilsin ki bacım. Yaman Hoca senin buraya geldiğini duyarsa var ya.
Asıl senin buraya geldiğini duyarsa Kado.
Bence de duymasın. Keyfimizden mi geliyoruz biz buraya? Bu çocuğun paraya ihtiyacı var ya, paraya ihtiyacı var. Ulan Richie Rich, herkesin senin gibi tuzu kuru değil. Bu evde kaç nüfusa bakıyor biliyor musun? He? Mecbur kaldık bacım, mecburuz.
Ya ayak yapma Kado. Hadi, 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 hadi. Uza.
Ulan Merinos, senin bu ağız burun oynatmaların var ya, bu atarların filan. Başta biraz komiğime gidiyordu ama tadım kaçmaya başladı benim ha.
Kadın kaçsa ne olur? Ne yaparsın lan?
Lan ne demek ne yapalım?
Tamam abi, uzatmayın. Kadir abi sen git, geleceğim ben.
Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Abi bir sıkıntı yok. Ben şimdi konuşup hallediyorum.
Şahin çıkmayacak Kado. Yerine başkasını bulun.
Yok canım. Çocuk oyuncağı mı zannettin bu işte? Çek lan elini. Geç güzelim sen de şöyle geç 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 geç.
Nesli, Nesli sen beni takip et Nesli.
Arkan sağlam, rahat ol. Arkan sağlam, rahat ol.
Eyvallah.
Söylemem lazımdı, özür dilerim.
Başlarım özrüne. Bir kere de laf dinle.
Abicim, kızın abisi ya. Bilmeye hakkı yok mu yani? Abisinin katiliyle mi evlensin? Bence iyilik yaptım ona yani.
Ulan böyle iyilik mi olur? Kızı görmedin mi? Komaya soktun Sunay'ı. Hayret bir şeysin. Bak biraz düşünceli ol. Allah aşkına.
Peki sana yaptıkları ne olacak kardeşim? Ha? Adın gitti. Kariyer gitti. Öyle mi? Seni kafesin içine soktular ulan. Öldürmeye çalışıyorlardı. Bana ne vicdanından bahsediyorsun? Vicdan vicdan. Neyin vicdanı?
Ya bunun vicdanla bir alakası yok. Adam tehlikeli. Kıza bir şey yaparsa?
O Tansel'in aklını alırım ben.
Ya yeter be. Gene başladın akıl almaya. Yok şöyle aklını alırım, böyle çözerim, şöyle takarım. Yeter be.
Aa ne yapıyorsunuz ya? Bütün mahalleyi ayağa kaldırdınız. Çocuk uyuyor içeride.
Kusura bakma Selvi. Senin bu deli, laftan anlamayan sevgilin yüzünden.
Nur Gözlüm, senin ne işin var bu saatte burada?
Aşkım evde kimse yok. Ben de Güneş'in yanındayım.
Güneş iyi mi?
İyi iyi uyuyor.
Nesli babam?
Yok.
Babam yokmuş.
Sen niye yemiyorsun Suna? Çok severdim bu yemeği.
Canım istemiyor.
Tansel'i mi düşünüyorsun yoksa? Pişman mı oldun ayrıldığına, ha?
Hayır anne. Pişman olmadım. Hatta geç bile kalmışım.
Yapma böyle kızım. Onca yıllık ilişki bir kalemde silinip atılmaz. Yapma böyle. Bir şans daha tanı. Nişanlın o senin.
Yeter. O adam ne benim ne sizin hiçbir şeyiniz değil artık. Bu evde bir daha ondan bahsetmeyeceksiniz.
Harun, bu gidiş gidiş değil, ben sana söyleyeyim. Kızımı ben çok iyi tanırım. Eğer Suna bir şeylerden kuşkulanıyorsa peşini asla bırakmaz bak. Ucu bize dokunacak. Kaç sen. Kaç, her zamanki gibi kaç. Bana bırak ve kaç.
Bu sefer çok kötü olmuş. Kesin iz kalacak.
Kalsın. Güzel hatırası var.
Sen delirdin herhalde. Bunun nesi güzel?
Her şeyi çok güzel. Ya ama eğlendik.
Nesi eğlenceliydi pardon?
Senin bir yerinde bir şey var mı?
Yok ya zaten ikiniz bana kalkan olunca kimse vuramadı.
Ya sen bakma. Şahin piyangodan çıktı. Ben tek olsam da kimse karışamazdı sana.
Öyle mi Süpermen? Bana karışamazlardı ama senin yüzün haritaya döndü. Onu ne yapacağız?
Olsun. Ben halimden memnunum. Hem pansuman servisi de var.
Nesli? Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç pansuman yapıyorum.
Oğlum sen de iyi alıştın ha. Bu kız senin baş hemşiren mi? Bu ne hal?
Ya halimizde bir şey yok. Gerçekten pansuman yapıyorum değil mi Kerem?
Aynen öyle. Kavga ettim işte.
Kavga mı ettin? Neslihan ne oluyor Allah aşkına? Bir doğrusunu anlatsana bana.
Ya Kado Şahin'i kafes dövüşü seçmelerine götürmüş. Kerem de duyunca birlikte gittik işte.
Anladım, iyilik yapmak istemişsin. De niye sokuyorsun bu kızı ortamlara? Niye götürüyorsun oraya?
Ben onun yanındayken kimse ona bir şey yapamaz. Rahat ol.
Bana bak, bu kadar rahatlık iyi gelmez kimseye. Bu kadının Şahin'e çengel attığını ne zaman öğrendin?
Sorguda mıyız? Öyleyse avukatımı çağırayım.
Bak çocuk, bu kolundan tutup gezdirdiğin kız bizim kıymetlimiz. O benim kardeşim.
Ee, Fırat gerçekten onun bir suçu yok. Ee, Kerem babama söylemeye gelmiş. Babam da evde olmayınca birlikte gittik işte bu kadar.
Şahin nerede?